Bugün vatandaşlara Kayseri'de deniz olmasını isteyip istemediklerini soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. Kayseri'de deniz olmasını ister miydiniz?
İsterdik, yok ki, yok.
İsterdim tabii ki.
Neden?
İyi olurdu, değişiklik olurdu.
Hiç istemezdim. Böyle daha güzel. Bilmiyorum ya, havamız güzel, yerimiz güzel, mekanımız güzel. Coğrafyamız çok güzel. Bizim Erciyes'imiz yeter. Deniz olmasına gerek var mı? Evet, seviyoruz memleketimizi.
İsterdim.
Hayır.
Neden?
Canım öyle istiyor.
Deniz olmasını isterdik yani, orada giderdik, mangal falan yakardık.
Deniz olunca en çok ne yapmak isterdin?
Deniz olsa en fazla yüzmek mesela.
Yani olsa güzel olurdu. Yani girirdik.
Yani istemem de e, Kızılırmak'ın şahsen e, şehir merkezinden geçmesini isterdim yani.
Neden isterdin?
Yani bir proje vardı, uçuk bir proje. Bundan on on beş sene evvel. E, yani sevindiydik geçecek diye, e, unutuldu herhalde. İyi olurdu yani. Ya deniz mümkün değil, olmaz.
Kayseri deniz yok ama çoğu gencimiz boğuluyor. Deniz olmasını da istemezdim açıkçası ya.
Oo, Kayseri'ye deniz gelir de o yer bana gelmez ki abla. Ankara'ya diyor Kayseri'den deniz gelir de diyor o yer diyor bana gelmez diyor. İmkansız bir şey ya bu bence. Umudumuz yok yani. İnşallah gelir belki de. Yani eklemek istediğimiz şu var. Kayseri'ye deniz gelir de diyor sen bana gelir misin diyor ey gülüm diyor. Solmuş bakarım diyor bir bahçesinde diyor sen bana gelir misin ey gülüm diyor. Kayseri'ye gelir deniz gelmesi belki imkansız ama Kayseri'ye deniz gelse de o sevdiğim yer bana gelmedikten sonra ne eyleyeyim dünya malını.